Evet arkadaşlar, Kastamonu merkezde Nasrullah e, Camii, Nasrullah Kadı Camii'ndeyiz şu anda. Kısa, bunu videonun sonunda göreceksiniz. Kısa kısa Kastamonu ile ilgili gittiğimiz yerlerde bu tarz videolar çekeceğiz. Saçmalama. Saçmalama. İstiyorsan şöyle yukarılara falan göster, işlemeleri falan. Akustiğini nasıl ölçtün? Hemen.
Gerçekten çok komik. Oğlum oralarda vurma. Şu tarafa gidelim mi? Cadde var. Var. Şöyle olur mu?
Arkadaşlar şu anda Kastamonu Kalesi'ndeyiz. Ee, biraz önce zaten görüntüleri gördünüz. Etrafı gösterdim.
Siz ne yapıyorsunuz?
Güzel çekiyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben vallahi video çekmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Biz şu an hedefi aldık. Hedefe doğru ateş edeceğiz. Ateşleyin.
yedi yüz iki. Burası da mevzi gibi bir yer ya da depo gibi bir şey. Neyse Konuşuyoruz.
Ne var içeride?
Kadınlar var. Var. Arkadaşlar e, ölümden döndük. Felaket bir kaza yaptık. Şu anda çekimdeyiz. Yani arabanın son halini çekmedim ama birazdan çekeceğim.
İyi. Gel yavaş yavaş. Gel. Gel. Gel gel. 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 Gel.
Yavaş. Gel öyle. Gel. Gel. Devam et sen, devam et. Devam et.
İçeri doğru.
İçeri. Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel.
Arkadaşlar çok kötü bir kaza geçirdik. Allah'a şükür hiçbirimizde bir şey yok. Benim sadece şuralarımda biraz kesik var. Araba gereksiz şekilde sapasağlam gidiyor. <laughs> Bir şey yok yani, böyle gidiyoruz.
Şöyle göstereyim.
Dışarıyı birazdan indiğimiz zaman çekeriz. Arabanın dört bir yanında arkası hariç ezik, buruk, kırık, yamukluk falan var. Hepsi Ümit'in yüzünden oldu. Burada oturuyordu. Kafamı çok karıştırdı. Sürekli bir şeyler söylüyor falan filan. Neyse, işin şakası arkadaşlar. Gerçekten ölümden döndük.
Allah korudu.
Aynen, Allah beni korudu. Ümit'i de biraz korudu.
Barış'ı bir parça.
Barış'ı korudu.
Bir parça korudu.
Cam kırıldı falan filan işte yani. Ön taraf araba, sağ sol her taraf <clears throat> darmadağın oldu. Soru sorup cevap vereyim yani. Aklıma da bu kadar bir şey gelmiyor şu an.
Barış, sen bir şey sormak istiyor musun?
Yok abi.
Yani hala şoktayız biraz.
Bu arada arkadaşlar araba zaten resimleri, videoları göreceksiniz.
Gerçekten çok kötü oldu.
Araba uçurumun kenarında ağaca, tek bir tane ağaca böyle yaslanmış bir şekilde duruyor. O ağaç olmasaydı büyük bir ihtimal takla atardık. Artık nereye kadar giderdik bilmiyorum. Gider miydik onu da bilmiyorum. Ee, yani şu, bir şey değil ha.
Şu anda geri dönüyoruz yani çekemedim.
Yüzde yüz haklı çıktık. Ben ilk defa yüzde yüz haklı çıktık.
Yazıyı gösterme. Yazıyı gösterme.
Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz.
Beni çek.
Şimdi
Görüyorsunuz yani, sen demek istediğin bir şey varsa.
şimdi ölümden döndük. Çekim yapamadan geri geliyoruz. Onca kilometre gittik arkadaşlar. Ve geri geliyoruz. Ee, kaç kilometre yaptık?
dört yüz elli kilometre falan işte.
Aynen öyle. Yani çekim yapamadan geri geliyoruz. Ee, biz gerçekten ölüm tehlikesi yaşadık. Bunları da göreceksiniz.
Ha şunu söyleyeyim arkadaşlar, arabada elli milyara yakın masraf var bu arada. Ümit'in dediği gibi çok büyük sıkıntılar yaşadık. Yani olayın şokuyla böyle çok şey yapamadık ama şu anda farkına varıyoruz yani her şeyi. İşte nelerle uğraştığımızı görüyorsunuz yani. Zaten biraz önce izlemişsinizdir. Bunu videonun sonuna koyacağım.
Siz devam edin.
Hayır, bir de yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Rica ediyorum. Yani yaşadığımız zorluğu, ölüm tehlikesi, her şeyi göze alarak sizlere bunları e, sunmaya çalıştık. Ama e, bir tane yorumda bile kötü şeyler yazmanız bizi etkiliyor. Bize sadece destek olun. E, yorumları, beğenileri arttırın. Başka bir şey istemiyoruz.
Arkadaşlar kaza şöyle oldu. Şu önümüzdeki yolu göster abi. Bu yolu görüyorsunuz. Adam sağ şeritten gidiyorum. Adam sağ şeritte durdu. Geri vitese taktı. Geri geri geliyor. Ben sağ, sola geçtim bunun yanından geçeyim diye. Ben sola geçtim. Adam sola tarlaya girmeye kalktı. Bir koydu adama. Biraz resimleri görmüşsünüz.
Ben zaten olayı daha şokundayım. Ee,
Karşı tarafta da yaralı maralı yok.
evet.
Bizde de yok. Allah aşkına.
İyiyiz. Hepimiz iyiyiz.
Benim ben sadece kalben çok yaralandım Ümit'e.
<laughs>
Çok destek oldu ama son desteğini daha bilmiyorum. Olacak mı olmayacak mı? Eğer olmazsa da beddualı bir şekilde <laughs> burada videoda Ümit'e giydireceğim.
Son
Verdiği hiçbir şeyi de ödemeyeceğim. <laughs> Onu da söylüyorum.
arkadaşlar son <laughs> son çekimimiz olabilirdi. Şaka değil ama gerçekten son çekimimiz olabilirdi.
Aynen.
Birimize bir şey olsaydı ben tahmin edemiyorum ya.
Ee, Allah korusun, gerçekten birimizden birine bir şey olsa e, bunun vebali çok büyüktü. Gerçekten çok büyüktü.
Yani birimize bir şey olacaksa sana olsun.
Bana niye oluyor ya?
Evlendin, boşan, her şeyini yaşadın.
Ya vallahi sana olsun diye elinden geleni yaptı abi zaten. Farkındaysan senin taraftan vurdu araba.
Sağ tarafta senin tarafından vurdu bir.
Benim benim taraftan, oturduğum taraftan vurdu arkadaşlar. Buradan vurdu yani.
Ben de arkadan emniyet kemeri tutarak <laughs> Furkan abi yardımcı oldum.
Hayır, bir de direksiyonu direksiyonu her şeyi bıraktı.
Arkadaşlar airbag açılmadı. Tam kaza esnasında emniyet kemerini söktüm. Millet takar. Ben airbag patlamasın diye e, emniyet kemerini söktüm. Patlatmadık. Yani pert yapmadık. Çünkü bu arabayı seviyoruz gerçekten.
Evet gerçekten seviyorum.
Yani bu arabanın şeyinden değil ya. Bu farklı bir şey yani. O yüzden.
Senin demek istediğin bir şey var mı Ümit abi?
Valla ben ilk defa görüyorum kaza yapıp da airbaglerin e, açılması için dua eden insanlar, ama bizimki açılmaması için dua ediyor. Valla çok kötü şeyler yaşadık. Geri dönüyoruz. sekiz saat geldik yol. Yorgunuz, uykusuzuz. E, hatta uyumadan geldik ve açız.
Ya bu arada hiç uyumadık.
İnanılmaz derece açız ve arabayla uğraştık.
Aynen. Şu anda yerde bok bulsak yiyeceğiz o derece.
<laughs>
Yani öyle açız ki Ümit'e saldıracağım biraz. Zaten şu anda uyudum.
Son bir toparlayın.
Sen söylediğini söyledin zaten. Ben de söyledim. Yetti.
Ben daha son söyleyeceğimi söyledim. <laughs> İnince söyleyeceğim. Tekrar söylüyorum. Arabanın salıncağı yamulmuştu. Salıncağını değiştirdik. Yedek lastiği taktık.
O bir.
Ee, düzel, şu anda düzeldi. Araba gereksiz şekilde sal, dümdüz gidiyor böyle. Yani hiç, sanki hiç kaza yok şu anda. Öyle gidiyoruz. Allah'a şükür.
İndiğimiz zaman bir, bir şey daha ondan isteyeceğim. Yapmazsa bütün bilinmeyen kanala linç istiyorum. Bilinmeyen kanal olarak linç istiyorum.
Valla ben de merak ettim. Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar araba da bu arada bir kere daha kendini kanıtladı. Niye bu kadar sevdiğimizi bir kere daha anladık.
Arkadaşlar gerçekten bu araba başka bir marka bir şey olsaydı, yani Renault, Meno falan, Megane falan olsaydı ondan telifini bana atamazsınız.
Marka ver.
Ya yeni bir araba olmuş olsaydı emin olun ne tekerlek akis kalırdı ne bir şey, paramparça olurdu. Bütün airbagler patlardı zaten. Yani çok büyük sıkıntılar yaşadık.
Güneşin altında yandık arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yandık değil, sen yandın.
Yandık. Niye ben yandım?
Arkadaşlar Ümit'te kadın teni var.
<laughs> Allah. Burayı bipleyeceğiz.
Evet, Ümit'in de artık videoları var bu arada. Ümit de videolar yayınlayacak çok yakında, farklı bir sektörde. E, korku sektörü değil. Çok bambaşka videolar çekiyor. Neyse, bu kadar abartmanın anlamı yok. Şakayı da bırakalım. Arkadaşlar duanızı eksik etmeyin. Maddi destek olmak isteyen olabilir. Manevi destek olmak isteyen de olabilir. Dualarınızı gene eksik etmeyin. Gördünüz, biraz, biraz sonra zaten arabanın etrafında döneceğiz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün gündüz saatlerinde arabayla şarampole yuvarlandık. Küçük takla attık. Araba resimlerde gördüğünüz gibi dışarıdan göstereceğim dedim. Burayla vurduk arabaya. Sinyal kırıldı, çamurluk gitti. Tamponla ağaçlara vurduk. Bir yedi sekiz tane ağaç yıktık. Tampon gitti. Buraları da ağaçlara vuruldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar takla attığımız zamanki çizikler. Kapının haline bakın. Cam kırık. Bunlar hep takla izleri. Bunu ben yaptım böyle. Cam olmadığı için. Evet, arkada hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Allah korudu.